Giderken kaldığını unutanlar vardı. Gitmezlerse öldürüleceğini hatırlayacak olanlar gibi. Giderken geride kalan parçalar imha edilecekti. Bunu herkes bilirdi. Geride kalanlara bakmak nereden çıktı şimdi? Benden farklı olana farkını kafese atarak bakabilirdim. Yemini, suyunu verirdim. İnsan olabilmenin gereği sunabilmek değil miydi şefkati? Mağdurun yanındaydım her zaman. Hiç mi görmediniz çektiğim selfileri, kafesler içindeki acizleri? Demir, demir olmaktan vazgeçer. Ezer, zerre zerre eder, öyle geçer, geçer, geçer. Şuradaki şu şeffaf kafes, şatafatlı, afili, şenlendirir sizleri. Sırtımdaki kırbaç, medeniyeti yüceltmekti tek amaç. Şatafat içinde şefkat, şefkat, şefkat. Dikkat! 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 Yeni sürüm robotlarımız, onlara sevginizi gösterebilmeniz için Robot Zoo'da hizmete sunulmuştur.
İmdat! İmdat!
İnsanın hilkatıdır şefkat.
Welcome to Robot Zoo.